Çateks'in Büyük Konya etkinliğinden tekrar merhabalar değerli sektör mensupları. Etkinliğimiz devam ediyor. Üçüncü günün akşamındayız ve yine yoğun saatler geçiriyoruz Konya Anemon Otel'de. Evet, Konya'nın meşhur bir perdecisi bizimle birlikte. Perdeci Muzaffer, bilmeyen duymayan yoktur herhalde. Perdeci Muzaffer mağazamızın ismi. Fakat sevgili oğlu Taha Büyüktemiz bizlerle birlikte. Taha Bey'i şöyle hatırlayacağız ve alışverişlerini soracağız, etkinliği soracağız. İzninizi rica ediyoruz. Evet, Konya'nın neden meşhur perdecisisiniz? Buradan başlayalım mı Taha Bey?
<laughs> Nasıl isterseniz. Babam bu işi yaklaşık 50 senedir yapıyor. Hani Konya'nın köklü çarşısı, en eski çarşısında Bedesten'de faaliyet gerçekleştiriyoruz. Yani Konya'nın eski halkı hep bizleri bilir. Daha doğrusu babamı bilirler. Öyle olunca da yani <laughs> öyle o şekilde meşhuruz diyelim.
Demek ki hiçbir müşterisini üzmemiş, hiçbir müşterisine saygısızlık yapmamış.
Evet.
Onları aileden biri gibi görmüş ve bugünlere kadar ünü gelmiş.
Evet.
Dürüst ticareti, esnek ticaretiyle Konyalılar babanızı sevmişler, öyle diyelim.
Evet. Aynen öyle.
Ve siz, yani gençler vizyon katıyorlar mağazalara, bunu biliyoruz. Babalarından da aldıkları o tecrübeyle yola devam ederken de, öğrendikleriyle yola devam ederken de kendi vizyonunu da katıyorlar. Bence ortaya daha güzel şeyler de çıkıyor.
Tabii ki gayemiz o şekilde. Yani baba hani çınar ağacı gibidir. Hani gölgesinden nasiplenmemiz gerekir. Bu yüzden tabii ki yani biz babamızdan ne gördüysek gelişen şartlarla, teknolojiyle beraber onu harmanlayarak biz de o şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz.
Hiç böyle aklınızdan geçirdiniz mi? Ben perdeci olmak istemiyorum, başka bir sektöre atılayım ya da okuyayım şurada olayım diye aklınızdan geçirdiniz mi? Yoksa ben zaten perdeci doğdum, perdeci olacağım mı dediniz?
Şimdi aslında perdeci doğduk, doğru. Bir yandan da okulda devam ettirdim ben. Hani lisans, yüksek lisans eğitimimi de tamamladım. Ama tabii ki insan hani bu mesleğe girince kopamıyor.
Küçüklükten beri, hep çocuk yaştan beri hep bu işin içinde olduğumuz için sevdik, severek yapıyoruz işimizi. O yüzden asıl mesleğim zaten işletme mezunuyum.
Asıl mesleğiniz neydi?
Muhasebe, finans üzerine de devam ettim. Yine zaten aslında nasıl diyeyim?
Tabii bir nevi mağazanın işletmesi sizin elinizde.
Evet, evet. Mağazanın işletmesi gibi öyle diyelim.
Sadece alaylı değil, okumuş şekliyle mağazaya daha faydalı oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Efendim şimdi etkinlikler denince benim aklıma direkt perakendeciler gelir. Nedense üreticiler, toptancılar gelmez. Bu etkinliklerin faydaları da zaten direkt perakendeciyedir. Etkinlik dedim mi de adı üstünde uygun fiyat etiketidir.
Evet.
Yani siz uygun alacaksınız ki alırken satarken de 1-0 önde olacaksınız o tatlı tatlı rakiplerinizden.
Tabii ki.
Dolayısıyla sosyal medyadan bizleri gördünüz ve çıkıp geldiniz.
Evet.
Nasıl bir ortam buldunuz?
Yani beklediğimden daha iyi, daha büyük bir etkinlik gördüm açıkçası. Çünkü biz böyle etkinliklere alışığız. Çateks olarak hani ilk kez geliyoruz. Konya'mıza da onlar herhalde bildiğim kadarıyla ilk kez geliyorlar. Ve gayet memnunum. Hani hem fiyatları olsun hem güler yüzlü satış politikaları olsun. Gayet memnunuz. Güzel. Alışverişimizi de yaptık. Diğer arkadaşlarımızı, perdeci arkadaşlarımızı da bekleriz tabii ki. Gelsinler, görsünler.
Ben sizi de bilgilendireyim, onları da bilgilendireyim.
Evet.
Biz 3 gündür buradayız Çateks ailesi olarak.
Evet.
5 tırla geldik. 128 farklı desenimiz vardı. Var, hala da var, kırılmadı.
Evet.
Ve 400 bin metre ürünle geldik. Adam boyuydu her biri. %70 civarında ürünümüzü sattık.
Evet.
Satarken de gördüğümüz, hep analiz ettiğimiz şu durumla karşılaştık. Biz çok memnun kaldık dediler. Bunun repetesi var mı diye sordular. Biz de hemen sevgili Erhan Aydın adına şu cevabı verdik. Repetesi olmaz mı? Devamı elbette var. Çünkü Çateks bir Bursa üreticisi dedik. Bu arada siz de bilgilenmiş oldunuz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Tabii ki biz de sorduk hani var mı, devamını bulabilir miyiz? Tabii önemli olan o.
Elbette.
Hep yani aynı şekilde öyle söylediler. Devamı var. İstediğiniz, dilediğiniz kadar satabilirsiniz, alabilirsiniz dediler. Bu konuda zaten bilgimiz vardı.
Ve siz de bu organizasyonun bir parçası oldunuz.
Evet.
Çateks'in şu andan itibaren bir dostu, yol arkadaşı oldunuz. İnşallah daha uzun yıllar yol alırsınız.
İnşallah.
Son olarak da biz hepinize duyuralım. Sadece elbette Taha Bey'e değil, Çateks finali 2025 yılının Mayıs ayında bir Antalya tatil etkinliği ile sonlandıracak. Haberiniz olsun, kolları sıvayın, Çateks'in yanında yer alın. Çok teşekkür ediyorum. Şu anı hatıra bırakmak için de Çateks ailesine neler söylemek istersiniz?
Biz teşekkür ederiz.
Kamera sizde.
Konya'mıza geldikleri için teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerinde daha fazla devam etmesini istiyoruz.
Herkese sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Güle güle satın.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Değerli sektör mensupları, bakınız, hiç birbirlerini tanımayan iki firma. Biri üretici, biri perakendeci. Yollar kesişir. Niyetiniz güzel olursa, halis olursa, yola çıkarken bütün güzel duygularla çıkarsanız yollar kesişir. Kesişen yollar da birlikte paralel bir şekilde devam eder. Çateks etkinliğine Ankara'da başladı. Konya ikinci etkinliği olmasına rağmen iki etkinlikte o kadar çok dost biriktirdi ki, yanına yoldaş aldı ki ne diyelim, darısı diğer firmalara diyelim.